Şimdi Bir Sır Var 1. bölüm. Ah, bugün çok güzel bir gün gerçekten. Bir bakayım. Eminim herkes uyanmıştır. <clears throat>
Ay anne. Sabahın köründe ne oluyor ya?
Kızım benim. Ay. Canım ne oldu? Ben işe gidiyorum bu vakitte. Yani sabah 6. İşe gidiyorum.
Tamam git canım.
Şimdiden. Kız kardeşine iyi bak, tamam mı?
Tamam.
Kız kardeşin ağlayınca git, tamam mı?
Tamam.
Kahvaltıyı hazırlayabilir misin?
Ben mi?
Evet.
Tabii ki geliyorum şimdi.
Tamam. Tamam. Ne yapıyorsun?
Bir dakika anneciğim, geliyorum. Birkaç dakika sonra. Evet, sofranı da hazırladım. Annem de çıktı.
Ben geldim. Annem nereye gitti?
İşe gitti canım.
Ay.
Otur hemen. Otur.
Ay. Çıkamıyorum abla.
Of, gel kucağıma. Ay hadi otur, sarayım seni. Canım ablam benim. Hadi otur. Aferin.
Ben bugün aslında yemek istemiyorum.
Aa, öyle şey mi olur? Yemesen güç toplayamazsın ve hasta olursun öylelikle.
Gerçekten mi?
Evet.
Hiç bu bilgileri almamıştım.
Aa, şimdi aldın değil mi?
Evet aldım.
Evet, aferin. Ben bir gidip ata bineceğim, sonra geleceğim, tamam mı? Aa, at beni çağırıyor. Hemen gidip geliyorum, tamam mı cücük? Tamam mı şimdi?
Tamam.
Aferin.
Biz.
Geliyorum. Aa, ne yapıyorsunuz siz? Tamam tamam hadi. Hemen sana bineyim. Ay. Of. Aa, yeter artık. Döveceğim ikinizi de ona göre. Ay. Ah, yeter, yeter artık. Kavga yapmayın. Ah! Hadi oturun, ilgi verme. Gidelim bir tur atmaya. Bir turdan sonra. Ay çok eğlenceliydi.
Aa, şimdi buradan nasıl düşerim ben? Ay ayakkabı ayağımdan düşmüş. Hayır, bu senin değil. Sana ait olan eşyayı ne yapmamalısın? Götürmemelisin atçık. Yapma. Yoksa seni atçıktan kovarım. Bak istiyorum senden ha. Ona göre. Geliyorum, geliyorum. Hadi. Geliyorum. Öf. At hemen buraya gel. Öf, hemen gideyim. Sen de akıllı uslu dur. Kızım benim. Hemen gideyim. Allah. Çekil. Allah. Hadi kalk. Ver buraya ablamı. Hadi biz bahçeye çıkalım.
Atlarla oynamaya gidelim.
Evet. Oraya gideceğiz zaten. Hadi.
Benimki küçük at.
Benimki de büyük at. Hadi gidin. Yarış yaparız, tamam mı?
Tamam.
Ay. Hadi atım gel. Ben sana bir bakım yapayım. Bakayım nalların güzel mi? Çünkü ablam...
Bak uçuyorum abla. Woohoo!
Şimdi düşeceksin, göreceksin uçmak neymiş.
İyi de bu küçük atın, bu atın yavrusu. Neden bunun kanatları var, bunun yok?
Çünkü bu pony dünyasında doğduğu için öyle.
Abla!
Ne var canım?
Bu güneş pony.
Biliyorum.
Aa!
Allah!
Teşekkür ederim atçık.
Çok tehlikeli bir oyun çıkarıyorsunuz.
Hiç de bile. Hemen sana bineyim. Evet. Güvetelim mi?
Bir dakika, yarış yapacağız şimdi.
Hayır, uçamıyorsunuz ki. <laughs>
Uçamıyorum. O zaman sen görürsün. Hadi atım, uçma kabiliyetini göster onlara. Ne olmuştu canım, uçamıyordu. Uçamıyordu. Ne yapıyorsun?
Ne yaptın farkında mısın? Ablamı çok üzdün.
Uyan.
Ağlama canım.
Atımı istiyorum.
Evet ya, ben bir doktordum. Ah doktoru. Hadi. Bunu ver. Ben laboratuvara gidiyorum. Siz gelmeyin. Siz gelmeyin, tamam mı?
Tamam.
Birkaç saat sonra. Evet, sen canlandın. Şimdi de ben ona şakacıktan diyeceğim ki sen öldün. Ama sen ölmedin. Sana şakayı diyeceğim. Gel buraya. <laughs> Abla. Ahçık öldü. Şşş, şaka yapıyordum. Şaka yapıyordum. Evet, gördün mü? Ben canlandırabiliyorum. Hadi gel atım. Ben seninle bir tur yapmadan bir yere gitmem. Aa! Ne yapıyorsun?
Ay. Anne yavru çok güzeller. Aa, çok kıskandım. <laughs> Gözlerim sulandı da ondan ağladım. Ay çocuklar geldiniz mi? Geldim ben. Yavrum nasılsın? Canım? Niye düştün? Canım? Attan düştü anne. Ne? Hemen bunu hastaneye götürelim. Tamam anne. Birkaç dakika sonra.
Anne, beni hastaneye getirdiğiniz için teşekkür ederim.
Kim yaptı? Ah küçük at.
Hadi buraya gel sen bir. Abla çok atla oynamana izin vermiyorum.
Hayır. 5 dakika daha kızım.
Hayır. Anne sen söylemiştin ya.
Onun kanatlarını öyle yapma. Evet. Şimdi uyuma vaktin geldi küçük hanım.
Hiç kimse beni sevmiyor ya.
Ne oldu şimdi? Ne oldu şimdi yahu? Ben bir eve bakayım. Ev tehlikeliymiş. Bir bilsem durabilirim karşında. Ölebilirim Nay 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 dan dan dan.
Anne ne yapıyorsun sen ya? Ben çok üşüdüm. Hadi eve gidelim.
Tamam canım, sen git, ben işim var birazcık.
Ablam bize kızacak.
Neden?
Ata gitti ya.
Ah evet. Ben bunu alıp gelirim, tamam mı?
Ne?
Alıp gelirim.
Kime?
Atı.
Ama o çok uzaklara gitti.
Hayır canım, ablanın yanındadır. Hadi bye, benim teyzenle işim var.
Bye.
Yarın teyzen Amerika'dan geliyor.
Ne? Ay, gerçekten mi?
Bye bye. Evet.
Ay, tamam.
Ben de atın yanına gideyim.
Ay nereye gidiyorsun sen?
Atın nerede?
Benim mi? Ben ne bileyim. Burada değil miydi?
Şey, gitti.
Nereye gitti?
At duydu, olamaz.
Ne yapıyorsun sen? Allah hadi gel.
Annesini özlüyor.
Peki nerede şimdi o? Gördünüz mü nereye gittiğini? Dur bir. Gördünüz mü nereye gittiğini? Hayır. Gitme, gel buraya. Bak annem bir yere gitmedi. Biz şakalaşıyorduk değil mi ablacığım?
Evet, şakalaşıyorduk. Hem de abini atölyeye koyduk anne.
At güzellik salonuna gitti. Senin gibi güzel saçları olacak. Hadi şimdi sen uyumaya. Annem diyor ki sen uyusan senin annen gelecekmiş.
Tamam. Hadi.
Evet hadi. Şükür. Ben gidiyorum hemen bulmaya.
Ah, iyi misin?
Ay iyiyim iyiyim. Ayağım takıldı birden. Sen hemen eve git, tamam mı? Hadi.
Ben evde yalnız mı kalayım?
Evet. Atı da götür eve.
Tamam. Bay bay.
Atı götür.
Hayır, gerek yok. O burada uyusun. Evi şimdi batırır.
Tamam. Birkaç saat sonra. <laughs> Atım.
<laughs> Ver, o benim.
Hayır benim.
<laughs> Artık benim atımı kim almak istiyor?
Benim atım.
Benim atımı kim almak istiyor?
Atım ver buraya.
O benim.
Ah. Kolyesini verirsen veririm. At kolyeni önemli. İşte atı istiyorsan kolyeyi ver, atı vereyim. Ah, hayır ver bana. Ver bana. Ah, gel atım.
Gargona! Gargona!
Geliyorum efendim. Ya da gelemem efendim. Siz gelin lütfen.
Gargona!
Öf be, susun be.
Ehe. Bütün gün ejderhaların dişlerini fırçalamak istemiyorsan.
Ne?
Gel. Bütün gün ejderhanın dişlerini fırçalamak istemiyorsan gel.
Hayır hayır efendim, sonra gelirim. Hadi atım gel.
Kızım, ne yapıyorsunuz yolda?
Biz mi?
Evet.
Hiç.
Ben evden çıkıyorum, ona göre alışverişe gideceğim. Üstü başım da kötü. Hadi bay.
Tamam, bay.
Gargona! Vay vay vay, burada mısınız? Vay vay vay, küçük hanım buradaymış.
Peki nerede olacakmışım?
At hemen benim.
Anlamadım. Ne demek istediniz?
At benim.
Sizin mi? Ben sizden mi almıştım meğer Canikom?
Evet. Küçük atım hadi gel. Gel bana. Gel Panteon'a. Hadi gel.
Ha.
Aferin sana, gel. Gargona!
Gelirim hanımefendi.
O kim?
Abla git buradan, uzaklaş. Gel buraya sen minik peri. Abla gel buraya.
Vay vay vay.
Bizden uzak dur yoksa.
O tek boynuz benim.
Asla senin değil bir kere.
Gel buraya.
Haydi gidelim. Hadi sen tek boynuz uç. Uç.
Gargona!